Evet, merhaba arkadaşlar. Tekrar beslemeye geldik bugün. Yani tekrar beslemeye geldiğim yerde sizinle payla- sizinle de paylaşmak istedim aynı zamanda. Denize sıfırız biz burada şu anda. Şöyle görebilirsiniz arkamızdaki sahil. Yani denize sıfırız burada. Burada da geçen bir yabancı bir misafir tatile geldi. O da bana söylemişti bu yerde de besleme yapıyorum. Ben de merak ettim. Yani şu anda burası da kapalı gördüğünüz gibi. Genelde burada besleniyorlar. Benim bölgede zaten uzak bir yerde değil. İlk defa buraya geliyorum. Yanımda da mama da var. Bu kediler de burada şimdi besleyeceğim ve doyuracağım. Ondan sonra bundan sonra buraya da uğrarız artık sık sık yani. Çünkü baktım bir, iki, üç, dört, beş kedi var şu anda burada. Bakayım şimdi yaklaşık bir yarım saat burada kalacağım. Bu yarım saat içinde kaç tane kedi geleceğini hep birlikte göreceğiz. Başlıyorum. Evet, bir gelin bakayım bu tarafa. Bizim hayvanlar şimdi evet bayağı da bir acıkmışlar belli. Bir tabak daha açalım onlara. Buyurun. Evet. Yani bizim, benim her zaman klasik kuru mama, bir iki tane yaş mama ve tabii ki içme suyu da hep yanımda bulunduruyorum. Hop. Uçtu gitti kağıt. Onu hemen geri alalım. Evet, su da dolduralım hayvanlara. Şu anda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kedi var. Bakalım bunlar artacak mı şimdi? Ben de tabii ki biraz kedi de çağıracağım şimdi. Yanımda her zaman bulduğum ödüller de var. Pis, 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 pis. Kedileri çağırıyoruz. Denize sıfır, kapalı olan yerde Side sahilindeyiz. Side Kumköy sahilindeyiz. Buyurun, buyurun. E, bu kedilerde maşallahları var. Karşımda şu anda bir kedi hariç hepsi kısırlı, meraklı kediler. Hepsi burada. Evet, afiyetle yesinler şu güzel hayvanlar. Yakışıklı hayvanlar. Kavga yok, kavga yok. Hepinize mama var. Kavga etmeyin. Böyle biraz agresif bir kedi çıktı. Tüyü de biraz, sanki tüyünde biraz bir kendini temizlemiyor gibime geldi. Hastalık değildir o.
Bu neden öyle oluyor genelde kedilerde? Yani dişinde bir sıkıntı olabilir bu kedinin. Şimdi ama yemek yiyor. Yani kendini tam temizlemiyor arkada. Belki de hastaydı, iyileşmiş de olabilir veya tedavi de görmüş olabilir. Hani genelde öyle bir kedi burada biraz bir tüyleri e, çıktı ve öyle yapışık gözüktüğü zaman yani ya bir hastaydı, kendini temizlemiyor ya da büyük bir ihtimal e, diş parazit almamıştır. Pirelerden de olabilir. Yani yumurtlamış olabilir orada pireler. O da her zaman olabilir yani. Evet, hayvanlar şu anda yemeğini yiyorlar. Sırayla yiyorlar. Bu biraz daha genç gözüküyor diğerlerinden. Ama kısırlı bir kedi. Tek kısır olmayan bu kedi var. O da erkek. Kedi de bayağı agresifmiş. Bu bir an önce doysun da sıra diğerlerine de gelsin. E, çok güzel güneşimiz var. Daha havalar ısınmadı burada. Ama şu yakışıklı kedi şu anda ne güzel yemeğini yiyor, doyuyor. E, tek derdimiz seni doyurmak zaten. E, bugün de kediler doyurduk sayılıyor. E, tamam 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 tamam. E, pek bir kedi artmadı burada. Saat de beşe on geçiyor. Yani biraz kedilerin, hayvanların çoğaltı saati bu zaten. Yani çoğalmaları lazım. Demek ki burada bu kapalı otel alanda, otelin önünde pek bir kedi yoktur demek ki. Evet arkadaşlar, geldik bugün yine besleme sıraların sonu. Yani beslemenin sonuna geldik. Öyle diyeyim ben size. Şu anda bol su da içiyor kedi. Yemek de yediler. Doyuyorlar. Ödülümüzü de verdik. Yani burada altı tane kedi vardı toplam bugün. Bundan sonra sık buraya gelir miyiz? Tabii ki geleceğiz bundan sonra buradaki hayvanlar. Çünkü hepsi benim beslediğim yerlere yakın yerler. O kadar uzak bir yerler değil. E bunlar da mutlu ettik bugün. Şaşırdılar. Nereden geldi bize bu mama bugün? Bunlar da kısmetleri de varmış demek ki bugün. O da dediğim gibi bir tane turist söyledi bana bunu. Turizm bölgede yaşadığım için şu anda bir iki açık otel var. Oraya gelen turistler var. Önceki yıllardan bildiğimiz, tanıdığımız turistler. Hayvanseverler aynı zamanda. O da bana söyledi, bu yerde kedi var. Ben de geldim baktım. Tabii ki şu anda da doyurduk çok şükür. İyi. Güneşimiz de çok güzel maşallah bugün gene. E bundan sonra bir iki yere daha gideceğim. Bugünlük benden burada bu kadar. Size iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki video görüşmek üzere. İyi akşamlar.